Kümes yapacağız bugün. Ya burada. Öyle şimdi gelin tatlı alacağız beraber. İlk önce bize şundan lazım. Bunu da teker teker dizeceğiz. Daha bir gibi yapacağız.
Ne diyorsun oğlum?
Yok oğlum şaka yaptım. <laughs> Şimdi.
Kümes al, kümes yapmamıza gerek yok bence. Buraya koysak yeter.
Yok oğlum kümes kümes yapacağız.
Oğlum. Kuş yok yok az ben dinle be.
Oğlum yapma ya. E söyle.
Kuş orada iki gezer. Ondan sonra şuraya koyarız kümes gibi. Ondan sonra öyle öyle gider büyür.
Yok ya sen ben.
Oğlum yok bırak.
Ya yapsana bir yapacağız diyoruz ya. O kadar çıktık kümes almaya izin aldık. Adam diyor buraya koyuyoruz diyor. Şimdi tatlılar çıkarttık bize.
Oğlum o tahta kimin?
Ne?
Tahta kimin?
Ben kümes yaptım geçen de de.
Burada adam bir şeyler konuşuyor ama bilmiyoruz ne konuştuğunu. Adamın göbeğine bak be. Bu arada arkadaşlar, bu kanalı ikimizi yöneteceğiz. İkimiz ortağız.
Aman hiç kafam koptu. Şu kapı tatlısı.
Hı, bırak bırak.
Ne ne?
Benim dediğimi bir yapsana.
Yok ya sen olmaz, küçücük bir şey.
Aynen.
La kuş hareket edemiyor içinde la, duruyor la böyle. Koyduğumuz gibi duruyor. İki tane sivri yer var.
Olsun.
La ne olsun kuş ölecek ya sonra. Benden
Hangi?
bir tatlıları çıkartacağız.
Mermi aldı. Nerede olduğunu sor. Hadi önceden izin aldın mı tahtaları almaya?
Ya ben geçen ya besledim ya.
He.
Onların tatlısı bu. Geçen beslediğim kuşun tatlısı bu.
Burada adam konuşuyor.
Bir tatlıları şöyle toplayalım biz.
Mahallemizde böyle bir şey.
Arkadaş.
Hemen mahallemizi göster. Böyle.
Ha Seçkin abinin parası. Yolda altı yüz lira bulduk lan.
Evet. Yolda altı yüz lira bulduk. Bak adam burada. altı yüz lira bulduk. İnşallah adamındır para. Evet, şu an adam gidecek. İnşallah onundur. Evet, şöyle bir mahallemiz var. Çok güzel. Şuradan çok beğeni gelirse buradan buraya atlayacağız arkadaşlar.
Gel kapıya.
Ömer yapma Ömer.
Kavga olacak şimdi. <laughs> Evet, şehrimizin manzarası.
Evet arkadaşlar bakın burada meyvelerimiz var. Taptaze bu
Şehrimizin manzarasına bak.
Çilek çilek oluyor bazen burada da.
Burası Samsun arkadaşlar.
Oğlum niye söylüyorsun ama gelecek kuşları çalacak.
Şurada bir piyaza var.
Kuşları çalacaktın ama.
Bak şurada bir piyaza var. Piyaza var ya, öyle bir güzel yer ki. Yok lan, orası piyaza değilmiş.
Biraz da oğlum ha.
Otel, otel, otel. Şu oteli gösteriyorum şu an. Şurası Sheraton Otel. Yanı da piyaza. Kocaman. Piyaza öyle bir güzel yer ki arkadaşlar, tavsiye ederim. Evet, kuşumuzu gösterelim şimdi.
Telif yiyeceğiz hepsi piyasadan ama. Bu salalım bence. Arkamıza arkamıza yemeyiz oğlum ya.
Piyazadan telif yer miyiz Ömer?
Piyasa bizden ne uğraşıyor abi.
Evet, at bakayım kuşu.
Şöyle.
Ama kanatları yok.
Şöyle az dur. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle kanadı makaslı. Şöyle kuyruğu yeni çıkacak. Şöyle. Kuş uçmuyor ama ya, gebez. Neydi bu? Adını
Şeylik neydi lan? Damızlık.
Damızlık ya, damızlık.
Koş oğlum. Hadi oğlum. Evet, kuş gidiyor. Yorumlara yazın ne yapmak istediğinizi. Kuşları, kuş çok büyürse Hasköy'den salacağız arkadaşlar.
Ee, kuş çok. Arkadaşlar ünlü olursak size bir tane kuş çekiliş yaparız. Kuş alacağız.
Çift. Bir tanesi de bende.
Aynen çift.
İçeri girerken ya. Lütfen kapıdayım. Şehre bak be. Şöyle bir şehir gördünüz mü hayatınızda? Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şurası da çok güzel ama.
Ne ananı?
Burada Nokia İlknur konuşuyor. Nokia İlknur!
He. Yok karıştırmıyor. Tamam.
Kası, oğlum bırak ya. Doğru diyor. Kasanı kasadan yaparız.
Tamam.
Tamam.
Sen geç şöyle.
Koy koy.
Oğlum az dur sana. Sen bana bir bırak. Kızarsa yıkarız, yenisini yaparız ya, sıkıntı etme sen ya. Bu kadar korktuğunu bilsem hiç yapmazdım ya.
Ne diyorsun lan sen?
<laughs>
Bak bana arasında maşallah.
Yapma yapma.
Adam hala konuşuyor. Bir susmadı bilmedi ya. Dört gözü ya.
Kümesin boyu böyle olsun mu?
Orhan abi selam yolla bakayım.
<laughs> Orayı gör.
Burada Nokia İlknur. Aha. Aha. Nokia İlknur gidiyor. Nokia İlknur.
Arkadaşlar çok fazla beğeni gelirse kümesi daha çok büyüteceğiz. Şimdilik böyle olacak.
İlknur abla. Yukarı bak, yukarı yukarı.
Oğlum bu başkasına göstermiyor.
Göremezsin çünkü çok gizli bir yer. Sadece sesim gelir.
Du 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 du.
İçeri girerken.
Ya sen bastın lan düşme.
Çok ünlü olursak arkadaşlar size bir çift kuş hediye edeceğiz.
O ama çok beğeni gelirse böyle yüz bin abone falan olursa. Yoksa niye?
Şu kümese bak be.
Kümes ya olacak oğlum, yeni olacak.
Dur az.
Ne ne? Ay! Oğlum bak.
Ne oldu anne, bir şey yapmıyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Babam mı soruyor? Oturuyorlardı. Ben burada semaver bakma.
Yaparız kardeş.
Tamam. Ne var mı semaver size?
Yok.
Bizde kaçak çay var. Kaçak çay.
Mangal yaparız ama.
Mangal da yapabiliriz. Arkadaşlar çok beğeni gelirse bir dahaki videomuzda mangal ve semaver yakacağız.
Dur dur. Ben dur oğlum biraz. Şöyle çekelim ben.
Hı hı. Bak kapıda yazıyorum. Yere otur eğre düş. Ya gel. Bu ne oğlum?
Kuş nerede lan?
Kuş yok.
Oğlum.
Kuş nereye gitti Ömer?
Kuş yok.
Yemin et.
Yemin ederim kuş yok. Kuş nerede oğlum?
Aha orada orada. Aha şurada ileride.
Nerede? Hep kuş bakıyor mu?
Çiçeklerin arasına girmiş. Biz onu oradan nasıl alacağız ya?
Alırım oğlum.
Az girdiği yere bak ya. Gel la buraya. Şiire bak, şiire. Bir dahaki videoda şuradan şuraya atlayacağız. Ömer. Bir dahaki videoda şuradan şuraya atlayak mı?
Nerede?
Buradan buraya.
Yok oğlum hangisini oraya deli misin?
Bak Vezir Grand. Buradan Vezir Grand bile gözüküyor. Hasköy burası. Hasköy.
Ne lan? Medikana gözüküyor onda. Ama buranın manzarası ne güzel.
Ömer. Ömer açık adres verdim.
Ad, ad, arkadaşlar çok beğeni gelirse neydi?
Açık adres verdim. Ne?
Şeyin uçak uçuyordu ya böyle. Ya havada.
He, uçurtma.
Gösteri tek yok. Yok yok.
He.
Uçuyorlar ya, gösteri yapıyorlardı.
He, gösteri yapılırsa
yirmi dokuz Ekim, yirmi dokuz Ekim'de göstereceğiz buraları.
yirmi dokuz Ekim'de şurada gösteri yapıyorlar.
Ananı satayım, yem almayı unuttum.
Tam tam burada bak. Şu şurada. O göstereceğiz böyle.
Oğlum net gözüküyor arkadaşlar, net.
Böyle şeyler yapıyorlar, böyle kızıl şeyleri. Çok ünlü alırsam sana, çok ünlü olursak arkadaşlar size lahmacun ısmarlayacağız. <laughs> Ömer bu kapı nereden olacak Ömer?
Ananı sik geldi bu. Kapıyı yaptım.
Alexander. Ömer sus sus sus.
Alexander. Alexander.
Sus.
Kuş uçur. He, Alexander'la video çekmemizi istiyorsanız like atın. Değil mi ya sen?
Evet. Eğri otur eğri düş.
Arkadaşlar küme sıkıldı, yardım edin. Ay küme sıkıldı.
Ya tam öyle dursun.
Ne?
Zaten uçmuyor kuş. Uçuyor mu Ömer?
Martı gelecek, hoppala hoppala yapacak ama biz bir de lokolamasyon alacağız.
Kemikleri kalıyor değil mi sadece zaten?
Bacağını bırakıyor. Yok, kemiğini de yiyor amına, bacağını da yiyor. Ha öte, öteki kuşumun şeyi.
Aga be, kuş öldü değil mi? Evet, bunların bir kanalı vardı. Neydi lan Ömer sizin kanalınız?
Öndürüyor hala o.
Duruyor mu? Hangisinde?
Hani de benim telefonum.
No.
Ben hiç uğraşmam.
Burada ünlü olmazsak Ömer'in telefonundan devam edeceğiz. Burada da bir tane dede var. Hep bize diyor ki taşlayacağız sizi, taşlayacağız, kuş niye çalıyorsunuz diyor.
Tokadı basacaksın, konuşacak öyle.
Ama adam da seksen yaşında.
Bak taşlayacağım. Senin yaşın kaç, başın kaç. Kimi taşlıyorsun? Hey.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar mıymış? Ya da devam edek. Devam mı edek? Yoksa videomuz buraya kadar mı?
Hadi şuraya devam et. Az iki dakika dur da.
Burası da bilmiyorum arkadaşlar. Şurası da güzel. Ömer! Şu çatı nasıl lan?
Ne?
Şu çatıda bize verseler var ya. Şu karşıdaki çatı.
Hangi? O kötü la. Burada daha iyi.
Nasıl kötü oğlum?
Orada kuş uçurmak için şey lazım. Aslında iyi la.
Bizim çatıya atlarım oradan ben.
İyi.
Annemler bizim, ben nereye çıktım biliyor musun arkadaşlar? Ta şuraya kadar çıktım. Bak şu baca var ya, oradan oradan temizliyoruz. İyi gidi günler. Burası da gelip geçecek. Bu dünyada kalıcı değiliz. Değil mi Ömer?
Hmm.
Bir dahaki videomuzda fırında video gelecek.
Neydi?
Fırında.
Ne fırını mal?
Ben fırında çalışacağım ya. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videomuz buraya kadar. Çok beğenilirse videoların devamı gelecek. Hem de sürekli. Bir günde iki video falan çekeceğiz. Semaver, bir dahaki şeyde de semaver videosu.
Oğlum arka amına.
Bay bay arkadaşlar.